Ver canını dost yoluna, vermeyi ben netsen gerek. Ger canını verir isen, sırrın ile gitsen gerek. Canu tenin yüktür sana, her zerresi dağdan büyük. Ger bu yükü atmaz isen, çok çok bela çeksen gerek. Gayet yakındır dediler, dost yolunu bunda bugün. Ger yarına kalır isen, çok intizar çeksen gerek. Aşıkların bil adetin, kendilerin yok eylemek. Ger yok edersen sen seni, baki hayat bulsan gerek. Söyle bu yokluk yolunu, ey derdüment üftade sen, her kim tutarsa bu yolu, tizden hakka ermek gerek. Maddi yüklerimiz var, dünyevi, uhrevi yüklerimiz var. Nefsimizin bize ağırlığı var. Çevremizin, şu dünyanın bütün unsurlarının, insan olarak taşıdığımız her şeyin bizde bir yükü var. Beğenilmeyi çok isteriz hepimiz. İsteriz ki herkes bizi beğensin, herkes bizi sevsin. Çoğu zaman da bu duygu uğruna hırs içerisinde oluruz. Ve bu bizi hasete götürür. Haset de sonunda belki hüsrana götürür. İnsan kendi varlığını yok etmeden Cenab-ı Hakk'a kul olmuyor. İnsana en büyük perde kendi üzerinde izafi olarak var olan sağlığı, maddiyatı, makamı, mevkisi, gençliği, enaniyeti, nefsaniyeti. Bunları atmayınca insan huzur bulamıyor. Gerçek huzuru arayan insanlar için bu önemli. Bu yüzden de Rabbimiz bizden ihlaslı olmamızı ister. Yapmacık her türlü tavırdan uzak olmamızı ister. Nasıl ki biz insanların bize karşı samimi olmamalarından, tutarlı olmamalarından şikayetçiysek, bizim de samimi bir şekilde insanlarla işretimizin olması gerekir. Bu müminlerin en büyük vasıflarından bir tanesidir. Ne yaparlarsa Allah için yaparlar. Dünya için Allah demezler. Dünya için eyvallah demezler. Nefisleri için demezler. Erzincanlı olanlar bilirler. Erzincan'da Terzi Baba Hazretleri vardır. Onun kabrinin girişinde, o kabristanın girişinde vallahi dünya için Allah demem demiş. Bu yüzden de Rabbimiz Celle Celaluhu Estağfirullah fed'ullaha muhlisine lehu'd-din velev keriyel kafirun. Kafirler, müşrikler seninle dalga geçseler, küçük görseler de, seninle alay etseler de, çirkin görseler de sen dini sadece Allah'a hasr kılarak ihlaslı bir şekilde, samimi bir şekilde yaşa. Dini hiçbir şeye alet etme. Dini siyasete alet etme, dini şahsiyete alet etme, dini menfaate alet etme.